Selamlar herkese.
Merhabalar.
Bugün sizlere eğitim sektöründe içerik pazarlaması nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz.
Videomuzda neler var? Eğitim sektöründe hizmet sayfalarında nasıl içerikler olmalı, blog yönetimi nasıl sağlanmalı ve eğitim sektöründe dikkat edilmesi gereken en kritik ipuçları neler? Bunları sizlerle paylaşacağız.
Evet. Öncelikle eğitim pazar yerlerinden bahsedelim. Bir sonraki konuda da özel okullardan bahsediyor olacağız. Eğitim pazar yerlerinde özellikle hizmet sayfalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Hizmet sayfalarından önce de tabii ki bizim hikayemiz, işte misyonumuz, vizyonumuz sayfaları var. Bunları geçiyoruz direkt. Hizmet sayfası dediğimizde de aklımıza eğitim türleri, eğitim konuları gelir aslında. Nedir bu? Bir futbol akademisi vardır. Online olarak hizmet veriyorsunuzdur. Tamamen sallıyorum şu anda. Ya da muhasebeyle ilgili bir eğitim veriyorsunuzdur ya da verilmesini sağlıyorsunuzdur. Bunlarla ilgili detaylı açıklamalar verilmesi gerekiyor. Tabii ki o sayfada, muhasebe eğitimleri sayfasında birçok farklı hocanın verdiği eğitim olabilir. Bunun en baş kategorisine ayrı bir içerik yazdıktan sonra diğer ürünlere de farklı farklı içerik yazmak gerekiyor. Tabii ki ürün içerik sayfalarından önce ana kategoriye bir içerik yazmamız gerekiyor ve ana kategoride de verilen bütün hizmetlerden detaylı olmamak kaydıyla bahsetmek gerekiyor.
Kesinlikle. Alt kırılımlara geçtiğimizde de eğitim türlerinde hangi eğitimse, bu bir muhasebe eğitimi ise, bir girişimcilik eğitimi ise, işte bir dijital pazarlama eğitimi ise örnek veriyorum bu eğitim pazar yerlerinden bahsettiğimiz için. Burada da alt kırılımlara geçtiğimizde eğitimde neler var, yani bu eğitimi alacak olan kullanıcılar nelerle karşılaşacaklar, ne kadar sürede bu eğitim bitecek, bu eğitim online mi yoksa fiziksel de bir toplanma durumu olacak mı ya da bir sınavı var mı, sertifikası var mı, bununla ilgili her eğitimde neler anlatılacak, en sonda neler olacak, kullanıcıya bir akış sunmak çok önemli.
Buna ek olarak bir de şunu söyleyebiliriz. Eğitim tabii ki bölüm bölüm olacaktır. Bölüm bir, bölüm iki ya da nasıl isimlendirilirse. Burada da eğer ücretsiz verdiğiniz bölümler varsa bir demo olarak bunların açıklamasını detaylı olarak yazmanız çok önemli. Neden? Çünkü o bölümde neyi öğreneceğini bilmek tabii ki öğrenci olacak kişinin de umursayacağı bir madde olarak karşımıza çıkıyor.
Dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli madde de kullanıcıların bu eğitimi nasıl alacağını çok detaylı bir şekilde anlatmak. Yani formu dolduracaklar. Bu eğitim platformunda önden bir kayıt formu, yani çok geniş bilgileri verecekleri bir alan mı olacak yoksa sadece bir başvuruyla ya da mail üzerinden bir iletimle mi bu tarafta cevaplanacaklar? Bununla ilgili şeyleri çok detaylı kurgulamak gerekiyor. Hangi eğitimi alacak, ne kadar sürecek, nereden başvuracak ve en sonunda sertifikanın detayları neler olacak? Yani kullanıcıyı burada çok iyi yönlendirmeniz lazım. Batur abinin dediği gibi de yine ücretsiz eğitimler, demo içerikler, bu tarz şeyler varsa kullanıcı eğitimlerde de nereye kadar gidebileceğini bilmesi lazım ya da nereden itibaren bir ücret ödeyecek ya da bir indirimi var mı? Bununla ilgili ödemeler nasıl yapılıyor? Mutlaka kullanıcıyı yönlendirmek gerekiyor. Bunu da yapabileceğiniz en güzel sayfa tabii ki sıkça sorulan sorular F A Q sayfası. Nasıl kayıt olabilirim? Eğitim süresi ne kadar? Eğitim ücreti nedir? Tabii ki net bir ücret belirtilmeyecek burada ama bununla ilgili kullanıcıların sorabileceği, sizin çağrı merkezinize gelen ya da maille size iletilmiş olup da sıkça cevapladığınız bir şey varsa, marka olarak soru havuzu varsa bunlarla ilgili içeriklerin saygın, sizin dilinize ve duruşunuza uygun bir şekilde yeniden üretilmesi ve revize edilmesi de bize kalıyor.
Burada ek olarak da sektörün dinamiklerine de hakim olmak gerekiyor. Tabii ki biz bunları sizin için yapabiliriz. Fakat sizden gelecek olan bilgiler de bizim için çok önemli. Sektörün içine hakim olmaktan kastım da şu. O sektörde yeni çıkmış, ya yenilik olarak belirtilen bir şey de olabilir. Ya da yurt dışında vardır, Türkiye'ye ilk defa siz getiriyorsunuzdur. Bunu kullanıcıya gerçekten iyi aktarabilmek gerekiyor. Aksi takdirde kullanıcı hiç bilmediği bir şeye her zaman tedirgin yaklaşacaktır. Tabii ki de blog içeriklerine geldik. Blog içerikleri her zaman anlattığımız gibi blog içerikleri. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nedir? Yine muhasebe örneğinden gidelim. Muhasebe ile ilgili bir eğitim veriyorsanız, eğitimler silsilesi varsa web sitenizde, blog içeriği de yazacaksak bunlarla ilgili oradan uygun olan kategorinin ana kategoriye çıkış yapmamız gerekiyor. Tabii ki burada eğitimlere bireysel olarak da çıkış yapabilirsiniz. Yani Mehmet Bey'in eğitimine de Ayşe Hanım'ın eğitimine de çıkış yapabilirsiniz. Fakat bu birazcık da rekabeti aslında zorlayıcı bir <laughs> linkleme olabilirdi aslında.
Tabii ki eğitmenlerin de burada biyografileri çok çok önemli. Yani blog tarafında bu eğitimi veren eğitmenin geçmişi nedir, uzmanlığı nelerdir, tanınmış biri mi? Hani bununla alakalı da geniş bilgiler vermek çok önemli. Hatta bu pazar yeri eğitim platformlarında bazı markalarımız blog tarafında örnek veriyorum
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
direkt eğitmenlerin dilinden çıkmış blog içerikleri de yayınlayabilirler. Bu çok bu arada faydalı olacaktır. Ancak genel kapsama geldiğimizde de hani bu eğitim neden gereklidir, işte muhasebe eğitimi almanın avantajları nelerdir gibi gibi aslında en basitten en nişe kadar burada içerik üretebileceğiniz çok geniş bir alan var. Yani tek tavsiyemiz aslında blog tarafını burada belli bir zaman aralığında rutinde sürekli girişle beslemeniz ve nasıl arama sorgularına cevap vermeniz.
Şimdi de sıra özel okullara geldi. Neden özel okullara ayrı bir parantez açtık? Çünkü özel okullarda eğitim alacak insanların aileleri de çok fazla araştırma yapıyor. Ve genel olarak gözlemlediğimizde özel okulların web sitelerinde yeterli bilgi verilmiyor. Bunu fark ettik. Çalıştığımız özel okullar var tabii ki. Onlara biz destek oluyoruz. Fakat eğer siz de bir özel okul sahibiyseniz ya da özel okulunuzla ilgili bizden ya da içerik üreticilerinden destek almak istiyorsanız şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, doğru bir şekilde bölümlerinizi, ilkokuldur, lisedir, vermiş olduğunuz dersleri ya da öğretmenlerinizi iyi bir şekilde tanıtabilmeniz gerekiyor. Çoğunlukla web sitesinde satılan ürünleri ön plana çıkartmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla özel okullar. Fakat bundan daha değerli bir şey varsa okuyucu için, lisenize, ilkokulunuza kaydolacak kişi için öğretmenlerin bilgileri ve hangi derslerin hangi yoğunlukta verildiğini vesaire doğru bir şekilde anlatabilmek.
Blog tarafı da aynı şekilde kritik. Blogda da mesela bu sefer şey pazar yerinden farklı olarak ebeveynlere yönelik içerikler de burada üretmek mümkün. Okula hazırlık döneminde işte çocuklarınıza destek olabileceğiniz genel süreçle alakalı içerikler olabilir. İşte beslenme alışkanlıkları ile ilgili olabilir. Sonuçta bu bir okul bloğu olsa bile işte çocuğun beslenme çantasıyla alakalı, okulda yediği yemeklerle alakalı, yani birçok yere bağlanabilecek, link çıkışı verilebilecek şeyler bu tarafta olabilir. Burada ekstra olarak ebeveynleri de bilgilendirmeniz gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Bunun da en iyi yolu tabii ki de yine blog.
Son olarak özel okullarda bir yıl takvimi burada biz mutlaka rica ediyoruz. Bu neden? Çünkü özel günleri sahiplenmesi gereken aslında en başlıca kurumlardan bir tanesi de tabii ki de okullar. Bunların öğretmenler günü var, yılbaşı var, işte ne bileyim yerli malı haftası var. Birçok böyle özel gün var aslında. Yani sıfırdan bir blog üretmek, başlık bulmak ya da farklı konulara dalmak bir külfet gibi görünse de ki değil. Ama sadece özel günleri takip edip yine o özel günlerle alakalı bir stratejide ilerlense bile bir yıl boyunca o kadar çok gün var ki sizin yine blog ve web siteniz canlı tutulabilir içeriklerle. Mutlaka buna da dikkat edebilirsiniz.
Bugün sizlere eğitim sektöründe içerik pazarlamasından bahsettik. Zeynep'e teşekkürler. <laughs> Sen bir şeyler söylersin değil mi? Kapatma.
Ben de şunu ekleyebilirim tabii ki. Bu eğitim sektöründe özellikle şunun ayrımına varmamız önemli. Hem pazar yeri eğitimlerini ayırdık hem de özel okulları ayırdık. Yani kurumdan kuruma da değişebilir. Bu örnekleri çeşitlendirebiliriz de. Umarım faydalı ipuçları vermişizdir.
Umarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.